Gel bakayım. Evet. Hadi açılsana, bu nerede? Sinek yedi yok. Ay Burak Bey mi geldi acaba? Ay. <clears throat> E, buyurun girin.
E, affedersiniz, ben Fitnat Hanım'a bakmıştım.
Buyurun benim.
E, siz misiniz? Bir yanlışlık oldu galiba. Ben müdüre Fitnat Hanım'a bakmıştım.
Hanımefendi, müdüre Fitnat Hanım benim. Yalan söyleyecek halim yok ya.
Aa, estağfurullah. Tabii ben daha yaşlı birini bekliyordum. Birdenbire sizi görünce karşımda şaşırdım, kusura bakmayın.
Daha yaşlı mı?
E tabii bana müdüre Fitnat Hanım otuz beş kırk yaşları civarında demişlerdi. E benim karşımda böyle yirmi beş yaşında genç bir hanım olunca şaşırdım, kusura bakmayın.
Ha, e, demek öyle. E, evet, evet, evet. <laughs> Genelde beni daha genç bulurlar. Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Efendim ben Aylin Binatlı, Kimsesiz Çocuklara Yardım Derneği Başkanı.
Ha, inanır mısınız? E, ben de Sokak Çocuklarına Yardım Derneği üyesiyim. E, daha doğrusu üyesiydim kısa bir süre öncesine kadar.
Ya ne kadar güzel. Tabii ki bu yardımsever kişiliğiniz asil duruşunuzdan belli.
Ay, çok mersi, teşekkür ederim. <laughs>
Efendim sadede gelelim.
Buyurun gelin.
Biz dernek olarak civar okullardaki kimsesiz çocuklara çeşitli yardımlarda bulunuyoruz. Defter, kitap, giysi gibi. E sizden okulunuzda kimsesiz çocuklar varsa onlar hakkında bilgi rica edecektim. Özellikle küçük sınıflardan mümkünse.
Aa, evet anlıyorum ama burası özel bir okuldur. Tabii burslu öğrencilerimiz arasında kimsesizler de yok değil, var evet.
Heh. E, onların resimlerini de alabilir miyim acaba? E, daha sonradan çocukları bulup yardım etmek kolay olsun diye.
Anlıyorum. Eh tabii madem hayır işi ben de size yardımcı olayım değil mi?
Çok teşekkür ederim. E, mümkünse yüzüne bakınca insanda acıma hissi uyandıran çocuklardan olursa çok sevinirim.
Anlıyorum. Evet, bu zengin. Hem de nasıl zengin. Oo, bu tam anasının gözü. Tabii. Ha, evet. Ee, bu kimsesiz çocuklardan burslu okuyor. Evet, evet bu olur. Bu bayağı ezik, evet. Şunu ayıralım. Bunun da amcası zengin. Amcası zengin ama sonuçta bu çocuk kimsesiz. Hazır bedava kıyafet veriyorlarken buna da versinler. Böylece Ekrem Bey'in parası cebinde kalır. Okula da daha çok bağış yapabilir. <laughs> Evet. Bu da burslu öğrencilerimizden. Buyurun.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Maksat hayır işi olsun değil mi? <laughs> Ne kadar iyi insanlarız. Evet.
İçin abi, ekmek parası.
Muhsinler nerede?
Şurada seni bekliyorlar abla.
Hadi hadi versene.
Bu ne be? Bu ne?
Bunlar da var abla.
Sadaka mı veriyorsun sen?
Vallahi hepsi bu.
Sus! Bir de cevap verme. Öteki kolunu da kırarım, ondan sonra daha çok para getirirsin eve. Utan, utan. Devlet memurları bile senden daha çok para kazanıyor. Bir de dilenciyim diye geçiniyorsun. Akşama daha fazla para getirme, biliyorsun değil mi olacakları?
Ne oldu? Ne yaptın? Var mı dilendirmeye müsait çocuklar?
Var var. Ama özel okul olduğu için çok fazla kimsesiz çocuk yok. Bakın aldım resimleri.
Neyse neyse sen atla arabaya, fazla dikkat çekmeyelim.
Aferin. Aferin. İyi çalışmışsın bugün. Yürü. Ver. Bu ne lan?
Hamza abi bugün işler kesattı.
Hadi lan yalancı, kesatmış. Adam gibi çalışmadım demiyor da.
Yeminle Hamza abi.
Sus! Bir de yalan yere yemin etme, yanacaksın öbür dünyada. Cehenneme gideceksin. Muhsin, buna yemek vermeyin. Madem çalışmamış, enerji de kaybetmemiştir.
Tamam abi.
Hamza abi çok açım, Allah'ını seversen.
Hadi lan bir de itiraz edip durma. Yürü git, dayak yiyeceksin şimdi. Yürü. Ver. Bu kadar mı?
Abi okulun orada yengeye vermiştim hasılatı. O saatten sonra bu kadar.
Ne vermiştin? Ne zaman? Nurhan, bu sana mı vermişti bugün hasılatı?
Aa, aa, ben onu sana vermedim mi hayatım? Unutmuşum.
Ulan karı. Yine hiç edecektin değil mi parayı?
Aşk olsun bak. Günahımı alıyorsun.
Hadi oradan, ben malımı bilmez miyim? Hay Allah'ım ya. Nasıl bir dünyada yaşıyoruz ya? İnsan kendi karısına bile güvenemiyor ya. Geç sıradaki. Geç sen de. Ver. Geç. Bu olmaz. Çok çiyan bakıyor. Acımazlar buna.
Aa, anneciğim kurtar beni, çok canım acıyor.
Muhsin. Sustur şunu, kafamı şişiriyor.
Kes sesini lan. Anneymiş. Ne annesi? Annesini düşünüyor olsaydı kimsesizler yurduna bırakmazdı. Hem dua et ki seni biz kurtardık orada çürümekten. Meslek sahibi yaptık. Hadi git dilen biraz, dur. Dur. Heh, oldu. Hadi git dilen biraz şimdi, hadi yürü. Sen geç şöyle.
Bu da güzel.
Bence o kızı seçin. Baksanıza ne kadar masum. Çalıştırır, para kazanırsınız.
Evet. İşte bu. En iyisi bu. Baksanıza şu ifadeye. Üstünü başını yırtarız. Bir kolunu da kırarız. Önüne bir ders kitabı açıp ödev yapıyormuş gibi dilendirdik mi? Günde en az iki yüz lira getirir ha. <laughs>
Yine zurnayı gözünden vurdun abi.
Zurnayı değil o, turnayı. Allah'ın cahili. Bana bak velet. Susmazsan o dilini keserim senin. Ha şöyle. Bak benden sana bir tavsiye. Hiç öyle tantana falan yapıp da sana da bize de boşuna vakit kaybettirme. Bak burada çok mutlu olacaksın. Bir sürü de arkadaş var. Hem bundan sonra ben senin baban sayılırım. Bu teyze de annen. Yani artık kimsesiz değilsin.
Gerek yok amcası, teşekkür ederiz. Ama o kız zaten kimsesiz değil.
Selena!
Bu kim ya?
Bilmiyorum Hamza. Asıl sana sormalı. Kim bu kız?
Nereden bileyim Nurhan? Cin gibi ortaya çıktı.
Yazıklar olsun sana Hamza. Beni bir sihirbazla mı aldatıyorsun?
Nurhan, abuk subuk konuşmayı kesmezsen esas sana yazık olacak. Sen de in misin, cin misin, hokkabaz mısın, nesin? Eğer o çocuğu bırakıp gitmezsen çok kötü olur.
Selena dikkat et.
Merak etme Nazlıcığım.
Ne oluyor ya? Ne oluyor ya?
Bilmiyorum. Burada ne olduğunu size sormak lazım. Ama benim anladığım kadarıyla bu çocukları kaçırıp dilendiriyorsunuz.
Ee, hayır hayır, siz yanlış anladınız. Onlar benim çocuklarım.
E, tabii tabii hanımefendi, bunlar bizim çocuklarımız.
Ya. Peki, bunu bir de kendilerine soralım. Çocuklar, bu bay ve bayan sizin anne ve babanız mı?
Hayır. Hayır.
Onlar bizi kaçırdılar, zorla dilendiriyorlar. Benim de kolumu kırdılar.
Nankörler, küstahlar. Sizi kendi çocuğumdan ayırdım. Ha? Bir günden bir güne dövdüm mü?
Evet, hep dövüyorsun bizi.
Bacım siz bakmayın bunlara. Ben öylesine şakadan hani dövüyormuş gibi yapıyorum öyle.
Bana da dört gündür yemek vermiyor.
Anlaşıldı.
Nazlıcığım hemen yüz elli beş polis imdatı arayıp buraya bir ekip göndermelerini söyler misin?
Ee, e, e, hanımefendi, e, hiç polisi karıştırmasak diyorum ha? E, bu kadar küçük bir olay için devletin polisini meşgul etmesek diyorum.
Ya ya. Evet çocuklar, polisleri beklerken biraz eğlenmek ister misiniz?
Evet.
Peki, bakalım sizi nasıl eğlendirebilirim? Buldum. Futbol oynamayı sever misiniz?
Severiz.
İşte kalemiz ve toplar. Hadi oynayabilirsiniz. Başlayın bakalım.